Cross me, cool, not intelligent, cause I don't forget shit like an elephant.
Olsun. Yes be, güzel bir şey geliyor. Güzel. Lütfen doksan yedi gen Ronaldo. Bize ofansif orta saha ikon kaç gen olabilir? İstiyor doksan yedi Pele. Meo geliyor. Ya buradan da mı şanslıyız be? Buradan da mı şanslıyız? Beckham. Herkese merhaba arkadaşlar, ben ise kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere videomuzda ne yapıyoruz? doksan doksan yedi gen paketi arkadaşlar tam kırk yedi kere açacağız. Çok bomba video olacak. Bakalım bugün paketlerimizden en yüksek kaç gen çıkaracağız? doksan yedi gen gibi yüksek genli oyuncular çıkaracağız mı? Bu videoda görmüş olacağız. İsterseniz bomba videomuza hiç geçmeden, geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayalım ve her zamanki gibi güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Bu videoda arkadaşlar artı seksene gelirse çok daha güzel videolar gelecek her zamanki gibi. Ve arkadaşlar ben videoyu çekerken kanalım dokuz yüz elli bir aboneydi. bin abone çok az kaldı. Şu anda siz izlerken belki de bin abone olmuşuzdur. Lütfen abone olmayanlar varsa abone olsun. bin abone çok ama çok az kaldı diyorum ve bomba videomuza hiç uzatmadan başlıyorum. Arkadaşlar paketlerimiz nerede olacak onu belirteyim. on yedi tane paket arkadaşlar geçen haftadan şey kayıt aldım çünkü süresi bitmişti. on pardon yedi tane buradan geçen haftanın bu paketinden onun kaydını izleteceğim. Arkadaşlar bu kaydı videonun bir yerine ekliyorum. Ligimizi kurdum, artık kuruluydu ama artık aktif olarak kullanacağım ligimi. Tel K F C büyük harflerle yazarsanız ligime gelebilirsiniz. Artık aktif olarak her zaman turnuva başlatılacak. üç maçını da oynayanlar ligime gelebilir. Arkadaşlar oynamayanlar atılacak, onu belirteyim ve lütfen doksan altı gen üstü herkesi bekliyorum. Hepiniz gelebilirsiniz diyorum ve hepinizi bekliyorum. on paket ise arkadaşlar tam bu bölümde arkadaşlar bildiğiniz gibi bu son bölümü açmak için buradaki buradaki üç ödülden birisini açmak lazım. Ondan ben kayıt alarak on hesabımda açtım. O kaydı da izleyeceksiniz arkadaşlar. Yani toplam on yedi paket kayıt olmak üzere otuz pakette birlikte açacağız ve ekstra olarak da arkadaşlar seksen beş doksan yedi gen ultra paketler bir sürü açacağım. Onları da belirteyim. Şimdi ilk olarak bir geleceğiz ultra paketlerimize. Görevler kısmında ana hesapta bir tane ultramız var. Yan hesaplarda da pardon iki ultramız var. Bir de mega paket ultramız var. Mega paket diyelim. Amerika'dan geliyor ilk ultramız Pulisic, kaçken düşük genli galiba, aynı seksen beş Pulisic'ten videomuza başladık. Şimdi mega paket ilk kez açıyorum mega paketi. Bakalım mega paketten ne gelecek? İlk kez bu etkinlikte mega paket diye bir şey geldi ve bakalım yüksek genli bir şey verecek mi? Normal animasyon, Medeo ve yüksek genli değil. Al Alstatti'den seksen yedi gen mega diyor ama yine çöp oyuncular veriyor bize, başka da ultramız yok. Şimdi geleceğiz. İlk bir M L S'teki paketlerimizi açacağız. İlk bir gelelim buradan M L S paketimize ve şimdi arkadaşlar ilk olarak bir canlı bir şekilde açmadan önce geçen haftadan yedi paketin kaydını izleyin bakalım neler çıkarmışız. İzlemeye başlayan keyifli seyirler.
In this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow as
Arkadaşlar gördüğünüz neler çıkardığımızı ben hatırlamıyorum. Bayağıdır açmıştım. Şimdi geleceğiz arkadaşlar M L S Playoff'ları ve buradan beş tane paket açmamız lazım. Burada görev var. beş M L S temel paketi al. Ondan beş temel paketi her hesapta birlikte açacağız. Belki güzel bir şey çıkar. Hemen açmaya başlayalım.
I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous.
Siz arkadaşlar bu paketleri şey izlerken açtım arkadaşlar, şarkı bir şekilde izlerken, çünkü hiçbir şey çıkmıyor, ondan ben hızlandırdım oraları sıkılmayın diye. Şimdi geleceğiz buradaki cevher ve buradaki paketimizi de alalım ve sonra doksan doksan yedi gen paketimizi açalım. beş yüz cevher, güzel temiz bir beş yüz cevherimizi de almış oluruz ve şimdi seksen beş doksan yediden belki güzel bir şey çıkar. M L S Ultra paket diyor, bakalım hangi şeyler gelecek. U C L'den geliyor artık. U C L güzel bir şey verebilir yeni etkinlik U C L'sinden artık bakalım. Ve bu yüksek yeni değil ama seksen üçgen çıktı arkasındaki oyuncular da bu şekilde. Şimdi canlı bir şekilde ilk ultramız buradan doksan iki doksan yedi almayacağım, satılabilir olduğu için ben bunu açacağım. Belki yüksek yeni bir şey çıkarırız ve satarız, tıkladım. Haydi ilk canlı bir şekilde o paketimiz geliyor, lütfen güzel bir şey olsun. Amerika Solo geliyor ve ah be, ikon sandım ama değil. Kaçken doksan gen Morris'ten başlangıcı yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar konnektör bölümümüze burada bekletiyordum. iki haftadır bekletiyordum sizler için. Burası satılamaz. Bakalım ne gelecek. doksan doksan yedi satılamaz bari bir güzel bir şey ver. Haydi yey. Haydi yey. Tote geliyor bu arada. Polonya Lewandowski galiba, Lewandowski aynen doksan iki gen Lewandowski, yani doksan çıkmaz, aa pardon doksan bir gen Lewandowski'ymiş. Yani kötü kötü diyelim ve arkadaşlar bu arada geçen haftadaki bu paketi on paketi ilk bir izleteyim, sonra paketlere devam edelim.
And insert a little vice in. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. And you ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated.
Ve arkadaşlar gördüğünüz neler çıkardığımızı ve galiba doksan altı gen çıkardığımızı hatırlıyorum. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum ama galiba çıkardık. Şimdi geleceğiz son bölümümüze. Bu bölümde artık bitti. Kahramanlar benim için bitmiş oldu etkinlik olarak. Bakalım son hes-, bu hesabın son paketi, bakalım doksan doksan yediden üçüncü kez Totti geliyor yine. Ve bu sefer İtalya Bastoni galiba, yok sol bek Re-, ile başlayan bir oyuncu doksan gen galiba. Aynen Di Marco, pardon Di Marco çıkmış oldu ve çok kötü de bir paket oldu. Şimdi ana hesabımızda işimiz bitti. İkinci hesaba hızlı bir şekilde geçiyorum. İkinci hesaba da geldim, görevlerden başlayalım ultramızdan. Buradan da iki, bir ultra bir mega var. Bakalım ne geliyor ultradan. Ve normal animasyon Fransa. Hangi mevki? Sağ kanat Dembele olabilir mi? Aynen. Dembele'nin galiba en düşük kartı seksen altı gen kartı geldi. Ve şimdi mega paketimiz. Bakalım megadan ne gelecek? Arkadaşlar iki gün önceki video izlemeleri izlesin. Ultra'dan doksan altı gen oyuncu çıkardık. Yani çok bomba. Bakalım bugün ultralardan şansımız olacak mı? seksen dokuz gen geldi. Arkasındaki oyuncular da bu şekilde. Şimdi geleceğiz M L S etkinliğinde ilk bir oradaki paketleri açarak videomuza devam edeceğiz.
Patient last, if you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect.
I'm changing who I am. I'm making.
Ve arkadaşlar buradan da seksen beş gen oyuncu çıkarmış olduk. Arkası seksen yedi gen en yüksek. Şimdi geleceğiz doksan doksan yedi gen en önemli paketimize bu videoda tıkladım.
Geliyor paket. Lütfen en az doksan beş olsun. Lütfen E A. Bakalım ne geliyor ve stoper gelecek. Ve çok kötü mü yoksa iyi mi kart? doksan bir gen geldi. Satılabilir olduğu için illaki düşük veriyor ama biz bunu yenilmeyeceğiz. Daha çok şeyler çıkaracağız. Şimdi geldik kahramanlardaki iki doksan doksan yedi paket. Bakalım bu bölümdeki ne gelecek? iki haftadır burada bekliyor E A. Lütfen güzel bir şey ver. Haydi E A. Lütfen be. Totti olmadı. Normal animasyon. Estupinyan galiba yok. Stoper. Leverkusen'den kaç gen olabilir? doksan gen Hincapié. Çok kötü, çok kötü, cidden çok kötü. Şimdi geleceğiz sol diğer geleceğiz bu bölümümüze ve bu bölümdeki bakalım ne gelecek. Tıkladım ücretsizimize. Haydi bedava paketten ver bir şey güzel. Haydi ve normal animasyon yine hangi ülke çok garip bilmiyorum. Stoper Leverkusen'den yeniden bu sefer kaç gen? Bu sefer doksan dört top sabah. Çok güzel. Bu sefer çok güzel oldu. Yine bir Leverkusen'de oyuncu satılamaz kart zaten. Ama çok güzel oldu. doksan dört gen yedeklerde duracak. Şimdi bu hesabımız da bitti. Üçüncü hesaba geçiyorum. Şimdi üçüncü hesaba geldim. Görevlerden yediden ultramızdan başlayalım. Burada iki ultra bir mega paketimiz var. Bakalım iki ultra bir mega'dan ne çıkaracağız. Normal animasyona gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada videomuz galiba çok uzun olacak. Lütfen atlamadan sonuna kadar izleyin. İnşallah keyifle seyrediyorsunuz. Sıkılmadan bakalım. İkinci ultramızdan bu hesapta ne gelecek? Lütfen Totti olsun. İkon geliyor. Belki güzel bir şey olabilir. Galiba Medio. Yes be, doksan dört gen mi? Galiba doksan dört gen Esensiye. Yok ya. seksen yedi gen kartı geldi. doksan dört sandım. Zor oldum ama arkası doksan. Güzel, doksan gen çıkarmamız güzel oldu. Ve buradaki elli kez tamamlayı yapmamışım. Şimdi M L S etkinliğimize girelim ve ilk bir küçük paketleri açmaya devam edelim.
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu pakette de Moffi çıkarmış oldu. Kötü oldu, arkasında en yüksek seksen yedi gen. Şimdi buraları geçelim. Şimdi doksan doksan yedi gen M L S satılabilir kart paket tıkladım. Geldi, gelsin. Lütfen artık bu paketten doksan beş gen istiyorum lütfen. Amerika'dan geliyor ve bu çıkmıyor. Bu sağ geldi bu sefer. Kaç gen, doksan mı? Yok, doksan bir gen roll'dan çıktı. Çok kötü oldu yine. Kahramanlara geldik. Şimdi buradaki paketlerden bakalım yine doksan dört gen çıkarabileceğiz mi yoksa aşağısından mı yüksek mi? Bakalım Totti geliyor Brezilya. Santrafor ikon olsun. Yes be, güzel bir şey geliyor. Güzel.
Lütfen doksan yedi gen Ronaldo. R dokuz Ronaldo be, yes be, bu kadar basit. İyi adamsın be, doksan yedi gen Ronaldo geliyor. Mükemmel be, satılamaz, kadromda kullanacağım, hiç sıkıntı değil, satılabilir olsun olmasın. Çok güzel oldu, aferin adamsın, en iyisini çıkarmayı başardık. Her videoda çok güzel şeyler çıkarıyoruz. Hala like atmayan varsa Ronaldo şerefine bir like, bir yorum, bir abone değilseniz lütfen olsun. Üst üste güzel bir ikon çıkarır mıyız? Haydi E A, lütfen E A, lütfen. Lütfen Güney Kore bu sefer kim mi mi? Aynen buradan da doksan iki gen çok kötü mü? Ortanın biraz altında diyelim ve buradan da doksan iki gen Kim Min-jae, doksan yedi gen Ronaldo çıkardık. Şimdi çok güzel oldu bu arada, çok sevinçliyim. Dördüncü hesaba da hızlı bir şekilde geçiyorum. Şimdi arkadaşlar dördüncü hesaba geldik. Görevler kısmından burada ne varmış, buraya geçelim. iki ultramız var buradan da bakalım iki ultradan güzel bir şey çıkarabilir. üç ultra var. Aynen bu hesapta üç ultra var. Şampiyonlar Ligi, İtalya, stoper ve kaçgen Inter'den kim olabilir? Yüksek gen olsun seksen dört gen, direkt geçelim. Mascherano çıktı, garanti değildi, güzel oldu. Mascherano'yu severiz. Bakalım ikinci ultradan bu hesabımızdan ne geliyor? Portekiz geliyor, Ronaldo olsun. Santrafor. Ah be, Rafa geliyor galiba. Aynen seksen altı Rafa, arkası da bu şekilde. Şimdi geleceğiz buradaki kahramanlar ultramızdan açalım, bunu açmamışım. Bakalım ne geliyor buradan da, animasyon normal. Portekiz yine ve Solo bu sefer kaçken Monza'dan bakalım seksen beş gen geliyor, arkasındaki oyuncular da bu şekilde. Başka da ultramız yok bu hesapta. Şimdi M L S etkinliğimize giriyoruz ve küçük paketleri açarak devam edelim.
When they try the chains, you can say no, free me.
Arkadaşlar bu pakette de seksen beş geldi, arkasındaki oyuncular da bu şekilde. Şimdi geleceğiz buradaki ultra, ultra diyorum doksan doksan yedi. Haydi be, buradan bari güzel bir şey ver. Kahramanlarda bize kanıtladın, güzel bir şeyler verdin. Ronaldo falan çıkardık, buradan ne gelecek? Brezilya, yine Ronaldo diyeceğiz ama burada Ronaldo yok. Bakalım kaç gen, doksan dört gen olsun, doksan iki gen. Şu anlık en yüksek doksan iki gen çıkardık canlı olarak. Kayıttaki paketleri hatırlamıyorum, canlı olarak en yüksek doksan iki gen çıkardık. Şimdi bomba paketi geldi. Yeniden bu sefer Ronaldo istemiyorum. Gullit, Maldini, Matthäus, Eusebio, Rodri, Messi, Haaland, Mohamed Salah gelsin. Haydi ey. Lütfen ey. Haydi ey. Haydi bu sefer ikon geliyor. Brezilya'dan geliyor. Brezilya bugün şanslı bize. Ofansif orta saha ikon kaç gen olabilir? Yok, doksan yedi Pele. Oha! Oha! Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor doksan yedi gen Pele ne?
Arkadaşlar çıldırıyorum. Kayıtlardaki bir kayıtta gösterdiğim buradan galiba hatırladığıma göre doksan altı Sanchez vardı. Önceki hesapta Ronaldo, bu hesapta Pele. Çıldırıyor, çıldırıyoruz arkadaşlar. Bomba ilerliyoruz. Like atmayanlar varsa Pele hatırına da bir like atsın, atsın be. Burayı oynamayayım, oynamayı unuttum. Hemen oynayıp geleyim. Arkadaşlar bu hesapta ben bir gün oynamadığım için bugün bu doksan doksan yedi açamıyorum. Ben yarın açabileceğim. Yani siz izlediği, bu videoyu izlediğiniz gün ondan bu hesapta bu ikinci doksan doksan yediyi açamıyoruz kahramanda ama sıkıntı yok. Pele'yi çıkardık. Yani bugün çok şanslıyız galiba. Şimdi hızlı bir şekilde beşinci hesaba geçiyorum. Şimdi arkadaşlar beşinci hesabımıza geldik. Görev kısmından yediden iki ultramız var. Bakalım iki ultradan neler çıkaracağız. U C L'den geliyor, Uruguay geliyor. Bakalım kaçken Medio geliyor. Galatasaray'dan Torreira kaçkendi? Torreira seksen üç gen kartıyla Mascherano'da çıkardık. Çok güzel de oldu Mascherano'muz. Garanti değil, çıkınca güzel oluyor. Normal animasyon bu sefer İspanya'dan geliyor. Ve o geliyor ve bu nasıl bir takım bilmiyorum ve kaçken seksen dokuz Potom kartı geldi, güzel, İlk kez Potom kartı çıkarmış da olduk. Buradaki paketler bitti. Bakalım bu hesapta doksan yedi gen çıkarabileceğiz mi? Bugün çok şanslı. Şimdi paketlere devam.
Give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Arkadaşlar bu pakette animasyona bile gitmedi ama bu, bu paketlerde şansımız yok. Bizim şansımız kahramanlardaki paket. Bakalım burada da şanslı olacağız mı bu videoda daha? Bu hesap sayarsak beş hesap daha var. Bakalım ne geliyor? Santrafor gelecek buradan ve inşallah doksan dört gen üstü olsun. Hayır, gelmedi. doksan gen çıktı. Yani bu şansımız, bu etkinlikte şansımız hala kötü ilerliyor ama kahramanlar çok iyi. Ve geldik o pakete. Üst üste doksan yedi gen üçüncü kez çıkarabileceğiz mi bakalım. Üst üste üçüncü kez doksan yedi gen istiyorum. Bakalım Totti geliyor. Lütfen yüksek geli. Sol kanatta Santrafor ikon olsun Atletico Madrid'den Griezmann doksan iki gen. Güzel güzel, yine hiç sıkıntı yok. Ronaldo Pele'nin üstüne bu yani koymaz bize üst üste çünkü doksan yedi gen çıkarmak büyük bir şans gerektirir ve o şans bizde bugünlük var. Bakalım ikinci ultramızdan ne gelecek ve kış jokerlerinden geliyor bu sefer. Fas geliyor. Kaleci Bongan galiba doksan bir mi doksan mı öyle bir şeydi. Aynen doksan bir gen çıktı. Yani çok kötü, yani kötü demeyelim çünkü iki tane doksan yedi gen büyük bir şans diyoruz ve altıncı hesaba geçiyoruz. altıncı hesaba da geldim. Görevler kısmından yediden iki ultramızdan bakalım neler çıkaracağız. Bari ultradan bir şey ver derken yine bir Mascherano, her hesapta bir tane Mascherano çıkarıyoruz. Çok güzel de oluyor. İşimize yarar. Şimdi Çin'den geliyor. Sol bek mi? Hayır. Santrafor ve seksen altı gen olması lazım.
Yok, seksen dokuzmuş, kusura bakmayın, seksen dokuz gen oyuncumuzu almış olduk. Şimdi M L S etkinliğinden yeniden küçük paketlere devam.
Man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Ve son ultra küçük paketi adlandırdığım paketten de seksen yedi Mag'den çıktı. Bakalım doksan doksan yediden şu anlık bugün doksan iki gen çıkarttık en fazla. Bakalım bunu geçebileceğiz mi? Ben ikon geliyor, çok güzel. İkon oğlum, çok güzel şey çıkaracak. M O geliyor. Ya buradan da mı şanslıyız be? Buradan da mı şanslıyız? Beckham! Arkadaşlar bu satılabilir bir de. doksan yedi gen Beckham. Yani şanslı değiliz dedik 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 ve üstüne altıncı hesapta doksan yedi gen Bellingham Beckham'ı çıkarıyoruz. iki yüz milyon be, iki yüz milyon arkadaşlar satılabilir. yüz seksen sekize satabiliriz. Yani arkadaşlar bu video cidden bomba bir video. Yani like atmayanlar, abone olmayanlar, yorum yazmayanlar, paylaşmayanlar ayıp ediyor. Cidden her gün video atıyorum ve çok kaliteli videolar. Yani Beckham'ın şeyine, hatırına da bir like atmayanlar varsa atsın diyorum ve kahramanlar paketine geçiyorum. Şimdi arkadaşlar Beckham'ın üstüne de kaç gen verecek? Yani doksan beş gen çıksa bile artık, yani doksan gen çıksa bile üzülmem. Çünkü çok bomba paketler, bomba şeyler çıkardık. Bakalım buradan ne geliyor? Buradan da ikon oyuncusu kaç gen? Buradan doksan iki Klose. Bu arada Klose'u galiba ilk kez çıkardım. Hiç hatırlamıyorum Klose'u. Klose güzel, doksan genden iyidir diyorum ve şimdi bu hesabında son doksan doksan yedi paketini açalım. Yani üç tane doksan yedi, bir doksan altı gen çıkardık. Bakalım ne geliyor? Ve Totti geliyor. Lütfen yine doksan yedi gen ol da bizi bir çıldırt. Rodri mi? Yok, Rodri değil, Rodri sandım, iyice çıldıracaktım ama Pedri çıkardık. Bu hesapta bomba Beckham'ı çıkardık. Şimdi bu heyecanla yedinci hesaba geçiyorum. Şimdi arkadaşlar yedinci hesabımıza geldik. Görevler kısmına yediden ultra ile başlayalım. Bu videoda sadece ultra paketten şanslı olmadık. Bence dört hesap kaldı. dört hesapta da olabileceğiz diye tahmin ediyorum. Buradan galiba usta oyuncu çıkıyor. doksan iki. Şanssızız dedim, doksan iki geni aldım. Bakalım doksan iki genden üstten ultradan çıkarabileceğiz mi? Bakalım buradan Belçika geliyor ve o, o geliyor ve kaç gen, bu da usta galiba. Yok, bu değil, seksen beş gen, arkası da bu şekilde. Şimdi geleceğiz M L S etkinliğimize ve Beckham'dan sonra bakalım neler çıkaracağız.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack.
Breaks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Ve arkadaşlar buradan seksen sekiz gen çıkarmış olduk. Arkasında seksen dokuz gen en yüksek. Şimdi geleceğiz. Beckham'ın üstüne ki paket ne geliyor? Yani çıldırırım bir daha doksan yedi gelirse. Haydi normal animasyona gidiyor. Ve bu çıkmıştı doksan, yok bu Medeo bu sefer. Kaç gen? doksan dört gen olsun yeter ama doksan gen çıktı Beckham'ın sonraki pakette ama sıkıntı yok, şimdi kahramanlara geçiyorum. Şimdi geldik arkadaşlar ikiden doksan yedi gen çıkardığımız pakette bakalım neyi çıkaracağız. Haydi bakalım. Haydi Totti geliyor, çok güzel Totti'ler. Fransa sol kanat olsun. Santrafor Griezmann mı? Aynen. Üst üste iki hesaptır Griezmann çıkarıyoruz. Güzel güzel, hiç sıkıntı yok. Çünkü bize üç tane doksan yedi gen bir doksan altı gen çıktı bu videoda. Haydi. Bu paket tam bu bölümde hiçbir şey güzel bir şey çıkarmadık. Sadece o ilk bu kahramanın ilk paketi, yani ilk bölümdeki paketten güzel bir şey çıkıyor. Bir de M L S'te güzel bir şey çıktı. Bu bölümde en yüksek doksan dört gen çıkardık diye hatırlıyorum ve tam mı geldi? Aynen doksan üç gen geldi bu pakette de. Bu hesap çok aman aman güzel şeyler çıkmadı ama yani güzel, devam edelim. Şimdi sekize geçiyorum. Şimdi arkadaşlar sekize geldik. Görevler kısmından yine bir iki ultramız var. Bakalım bu ultradan bu hesabı sayarsak üç hesapta yani güzel bir en az bir doksan beş gen ya da doksan dört gen çıkarabileceğiz mi? Tek şanssız olduğumuz bugün U C L işte pardon ultra'da paket ama burada ne geliyor? Ve seksen altı gen Kunda geldi. Arkasındaki oyuncular da bu şekilde. Şimdi buraya geçelim ve M L S etkilerimizi girelim ve şimdi küçük paketlere devam.
On the pavement, I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
Şimdi arkadaşlar bu paketlerinde gördüğünüz hiçbir animasyona gitmedi. Şimdi geleceğiz. Yani Beckham'ın, yani her zaman de her hesapta <laughs> diyorum ama doksan yedi gen istiyorum. Normal animasyon bu sefer. Polo, Po-, Polonya, Polonya aynen M O geliyor ve bu oyuncu ilk kez geldi bu videoda. Kaç gen? doksan bir gen Kiliç geldi ve şimdi bu hesapta da doksan doksan yedi M L S'ten doksan bir çıktı. Kahramanlara geçiyorum. Şimdi geldik bu bomba paketimize, bakalım ne gelecek. Haydi oğlum. Şimdi en az doksan beş gen istiyorum son üç hesabımızda. Haydi bu hesabı sarmazsak iki ne geliyor? Osimhen geliyor galiba. Aynen doksan iki Totti Osimhen, güzel güzel doksan genden iyidir diyelim ama en az doksan dört ya da doksan beş gen istiyorum. Haydi. Bu, bu bölümde genellikle doksan üç doksan dört gen veriyor. Bakalım şimdi ne verecek? Totti geliyor. Brezilya yine mi Ronaldo derken stoper Dante doksan üç Dante galiba, aynen. Dediğim gibi bu bölümde doksan üç ve doksan dört gen çoğunluğu geliyor. Güzel doksan üç geni çıkardık. Şimdi dokuzuncu hesaba geçiyorum. Şimdi geldi dokuza, görevler kısmına yine bir iki ultramızı açalım. Bayağıdır en az doksan üç gen veriyor. Haydi bu son iki paketten bakalım doksan yedi gen yine çıkarabileceğiz mi? Çünkü çok şanslıyız bugün. Her şekilde umudum var doksan yedi gen. Çok zor bir ihtimal ama yani üç, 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 üç doksan yedi gen bir videoda çıktıysa dört niye olmasın diyorum ve küçük paketlere devam ediyorum.
Loud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you
Buradan arkadaşlar Szczesny'mizi çıkarmış, arkasındaki oyuncular da bu şekilde. Şimdi geleceğiz doksan doksan yedi gen M L S paketimizde. Bakalım en yüksek, en az pardon doksan dört gen istiyorum. Bakalım gelecek mi? Kanada'dan geliyor. Kaleci geliyor ve lütfen yüksek genli olsun. doksan gen geldi. Çok kötü oldu. Şimdi kahramanlara geçelim. Kahramanlara geldik. Hemen açalım ücretsiz paketimizde. Bakalım yine bir doksan yedi gen çıkarabileceğiz mi bu videoda? Yani doksan yedi gen ağzımdan çıkmıyor. Totti Hollanda, Sao geliyor. Sao ikon, lütfen doksan altı gen olsun en az. Kaç gen? doksan beş gen daha çıkardık. Çok güzel. Çok güzel. doksan beş gen ilk kez çıkarıyoruz bu videoda. Yani doksan beş gen Bergkamp çok güzel oldu. Cidden mükemmel oldu. Mükemmel de ilerlemeye devam ediyoruz. Bu hesap hariç, yani bu hesapta son doksan doksan yedi son hesaba geçeceğiz bu paketten sonra. Bakalım buradan da en az doksan dört gen ver bizi çıldırt. Normal animasyon Hollanda yeniden. Üst üste Hollandalar, M O geliyor. Barcelona'dan kaç gen kimdi? De Jong doksan gen, doksan beş doksan güzeldir diyorum ve son onuncu hesaba hızlı bir şekilde geçiyorum. Şimdi onuncu son hesabımıza geldim. Görevler kısmına geleceğiz. Bir ilk ultramızı açarak bir tane ultramız var bu hesabımızda. Bakalım ne gelecek. Revis etkinliğinden geliyor. İngiltere santrafor ve kaçgen şey Hojlund mu öyle bir şeydi. Yok, Rashford geldi. seksen yedi gen arkası da bu şekilde. Şimdi devam et dedim ve şimdi ana bölüme gelelim. M L S'e girelim ve küçük paketleri açalım. Ve buradan da genel olarak düşük geni veriyor ama buradan da seksen beş Go Mascherano'da çıkardık, çok güzel oldu, garanti değildi. Hemen buradan da son artık M L S paketimizi bu haftanın M L S geçen hafta haftada açmamı istiyorsanız arkadaşlar biriktirip yine açabilirim. Artık bu videonun son M L S paketi Ve lütfen en az bir doksan dört gen olursa güzel olur. Bakalım kaç gen gelecek ve doksan iki gen Wanyama güzel, doksan iki geni çıkardık. Şimdi kahramanlara geçelim. Artık arkadaşlar son iki doksan, bakalım bir tane daha doksan yedi gen oyuncu çıkarabileceğiz mi? Tıkladım. Haydi en az doksan beş gen istiyorum lütfen. Bakalım ne geliyor? Hangi ülke? Çin'den gelecek ve bu sol kanat doksan gen mi? Çok kötü oldu galiba doksan gen. Aynen doksan gen. Yani kötü bir başlangıç, bakalım sonu ne yapacağız? Başlangıç kötüyse bence sonu iyi olur diye tahmin ediyorum ve paket geldi, tıkladım. Lütfen iyi, en az doksan beş gen ver. Toti mi Toti, güzel. Hangi ülke? Japonya ve sağ kanat kupa mu? Aynen ya, doksan üç gen. Yani son bölümde hep doksan üç doksan dört gen veriyor dedim ve aynısı da oluyor ve son paketten de doksan üç gen çıkardık. Bence genel olarak tarihi bir videoya imza attık arkadaşlar. üç doksan yedi, bir doksan altı, doksan beş genler, doksan dört genler, doksan üç genler de var ya, mükemmel video. Like, yorum, abone yapmayanlar varsa lütfen alsın. bin abone çok az kaldı. Lütfen ama lütfen abone olun dediğim gibi arkadaşlar. En son attığım video sol üstte var. Sağ altta ise F C Mobile paket açılımı oynatması koydum. Oradaki videoda izleyebilirsiniz. Ben de bir grup bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no head.